Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Malezya Kralı Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Şah ve beraberindeki heyet, F N S S şirketinin Ankara Gölbaşı'ndaki üretim tesislerini ziyaret etti. Krala Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da eşlik etti. Tesiste üretilen zırhlı muharebe araçları hakkında bilgi alan Malezya Kralı Sultan Abdullah Şah daha sonra araçların üretildiği fabrikada incelemelerde bulundu. Malezya Kralı Sultan Abdullah Şah ve ona eşlik eden Bakan Akar, tesiste üretilen zırhlı araçlara binerek test etti. Malezya Kralı Sultan Abdullah Şah ve Bakan Akar ayrıca zırhlı araçların sürüş ve kabiliyetlerinin sergilendiği gösteriyi izledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın resmi davetlisi olarak Temmuz ayında Türkiye'ye gelen Malezya Başbakanı Yakob, temasları kapsamında Makine ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketi'ni ziyaret etmişti. Bu kapsamda ziyarete, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar beraberinde Bakan Yardımcısı Muhsin Dere ve Makine Kimya Endüstri Genel Müdürü Yasin Akdere eşlik etmişti. Fabrikada incelemelerde bulunan Başbakan Yakob'a Makine Kimya Endüstri tarafından geliştirilen yüz elli beş milimetre Yavuz obüsü, yüz beş milimetre havadan taşınabilir hafif çekili obüs Boran ve yirmi milimetre yakın hava savunma sistemi hakkında bilgi verilmişti. Ziyaretin sonunda Bakan Akar, Malezya Başbakanı Yakob'a yerli ve milli üretim milli piyade tüfeği hediye etmişti. Makine Kimya Endüstri ziyaretinden sonra Makine Kimya Endüstri ile M A Analytics arasında, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Malezya Başbakanı İsmail Sabri himayelerinde fişek üretim hattı kurulumu mutabakatı imzalanmıştı. Bu bağlamda gelişmeyi resmi Twitter hesabı üzerinden duyuran Makine Kimya Endüstri, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Malezya Başbakanı İsmail Sabri himayelerinde Türkiye ve Malezya arasında, şirketimiz ve M A Analytics arasında, fişek üretim hattı kurulumu mutabakatı imzalandı ifadelerini kullanmıştı.